De ki Rabbi fela tec'alni fil kavmi zalimin. Allah'ım beni zalim kavmin içinde tutma, onların içindeyken azabı gönderme. Beni o zalim kavmin, kavmin içindeyken azap şekillerinden bir şekil ile azap edilenlerden kılma. Peygamberimiz için zaten böyle bir şey söz konusu değil. Ama Allah Azze ve Celle buna rağmen peygamberimize böyle dua etmeyi emrediyor. De ki, böyle de. Ya Rabbi, ben zaten peygamberim, bana e, azap gelmez ki deme. Sen de böyle dua et. Hem insanlara örnek olasın, hem de Allah'ın azabından hiçbir zaman tamamen emin olmayasın. Elbette Allah seni sever ama Allah isterse seni o şekilde de canını almak isterse alır. Günahkar olduğundan değil, azaba uğrayacaklardan olduğundan değil. Ama Allah isterse o şekilde de canını alır. O yüzden hep böyle dua et. Rabbim beni o zalim kavmin içinde kılma. Yani azap gelirken beni onların içinde kılma. O halde zalim kavmin içinde olmamak lazım. Aslında bu ayet bir tehdittir. Zalim kavmin içindeyken kimlerle berabersin dikkat et. Gizli açık. Kimlerle berabersin? Onlarla beraberken azap gelebilir. O şekilde ölebilirsin. Tövbe etmene fırsat verilmeyebilir. Şimdilik şöyle yapayım sonra tövbe ederim. Ne biliyorsun sana fırsat verileceğini? Zalim kavmin içinde beni kılma. Bu ayet sadece azap geldiği an için de değil. Aslına bakarsanız her an için. Ya Rabbi zalimlerle birlikte kılma beni. Onlarla dost kılma beni. Onların yardımcıları kılma beni. Mazlumlara ihanet edenlerden kılma beni. Zalimlerin içinde değil, onların karşısında kıl beni. O zaman zalimlerden zulüm görürsün. Olsun. Zalimlerden zulüm görmek, zalimlerle beraber olmaktan üstündür.
Zalimlerle beraber olursan cehennemde azap göreceksin. Zalimlerin karşısında olursan belki bu dünyada çile çekeceksin. Bu dünyanın çilesiyle ahiretin cehennemi kıyaslanabilir mi hiç? Bu dünyanın çilesini göze almayanlar cehennemi göze almış demektir. Bu aptallıktır. Zalimlerin içinde yer alanlar ama korkusundan, ama ihanetinden, ama cahilliğinden, ama dünya perestliğinden, her neyse, zalimlerin içinde yer alanlar, onları destekleyenler, gizli veya açık, onlar ahiret azabına razı olmuşlar demektir. Bu dünyada onlarla karşı karşıya gelmeyi göze alamayan cahil adam, Allah'la karşı karşıya gelmeyi nasıl göze alabildin? Bu nasıl bir gaflet? Onlarınki peşin ceza, Allah'ınki öyle değil. Öyle mi düşünüyorsun? Nasılsa o vakit gelmeyecek mi bir gün? Nasılsa en son ölmeyecek misin? Hesap vermeyecek misin? Vadeli olan sanki gelmeyecekmiş gibi. Nasıl ki insanlar kredi kartı çekiyorlar, ceplerinden para çıkmadığı için sanki o gün hiç gelmeyecek gibi rahat rahat harcıyorlar. Yahu on beş yirmi gün sonra yine onu ödeyeceksin. Bu kadar ahmaklık da fazla. Kimi böyle aldanıyor, kimi de Allah'ın rahmetine güveniyor. Diyor ki Rabbim rahmet sahibidir. Mutlaka beni bağışlar. Kur'an-ı Kerim böylelerine buyuruyor ki sakın şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle aldatmasın. Allah merhamet sahibidir, affeder. Allah merhamet sahibidir, doğru. Ama Allah aynı zamanda muntakimdir, intikam alandır, zuntikamdır, intikam sahibidir. Onu niye düşünmüyorsun? Allah'ın bu sıfatı boşuna mı yani? Herkese merhametle muamele ederse o zaman adalet olur mu? Zalime ceza vermezse o zaman adalet olur mu? Zalimlerle birlikte olanlar, zalimlerle karşı karşıya gelmeyi göze alamayanlar, Allah ile karşı karşıya gelmeyi göze almışlar demektir. Ve Allah bunu affetmeyecektir. Hem de bunların azabı çok bekletilmez. Zalimlerle birlikte olanlar bu dünyada ölmeden cezalandırılır. Hem de elli sene sonra değil, belki de elli gün sonra, belki de elli ay sonra.
Çok da uzatılmaz. Çünkü Allah'ın sünneti budur. Allah Azze ve Celle zulme uzun süre sessiz kalmaz. Zalimlerle birlikte olanlara da uzun süre sessiz kalmaz. Allah'ın adeti bu. Bazı günahlara uzun yıllar mühlet tanıyor ama zulme öyle değil. Bir hocanın bir talebesi varmış. Çocuk okuyor medresede. Bir gün su almaya gitmiş elinde testisiyle. Kuyudan su alıyor insanlar sırayla. Sıra çocuğa gelmiş. Kocaman bir adam. Ama adam olmayan bir adam. Atını çocuğun üzerine sürüyor. Çocuk yere düşüyor. Testisi de kırılıyor. Hem çocuğun sırasını alıyor hem de çocuğa bu şekilde zulmediyor. Çocuk dönüyor geliyor medresesine. Hocası diyor ki oğlum ne oldu? Halinden belli bir şey olmuş. Hocam diyor böyle böyle oldu. Hocası diyor ki sen ne yaptın? Bir şey yapmadım, utandım, kocaman adam ben ne diyeyim? Diyor ki git adama bir laf söyle. Sessiz kalma. Çocuk gidiyor. Tam söyleyecek, yine utanıyor. Babası yaşında adam yine bir şey diyemiyor. Geri geliyor. Hocası diyor ki dedin mi? Hayır hocam diyor, yine utandım söyleyemedim. Oğlum diyor acele et, koş. Şimdi kötü bir şey olacak. Çocuk bu sefer kesin niyetli olarak koşarak gidiyor. Adama bir laf söyleyecek. Bir de bakıyor ki at adama bir çifte vurmuş, adamı oraya sermiş. Ölmüş adam. Hocası diyor ki evladım işte ben de bundan korkuyordum. Bu zalim sana zulmetti ve sen seslenmedin. Seslenseydin belki de Allah ona bu cezayı vermeyecekti. Ben o yüzden sana diyordum git bir laf söyle diye. Mazlum, konuşacak hali olmayan mazlum, hiçbir gücü olmayan, konuşacak durumda olmayan, tepki gösteremeyecek durumda olan bir mazlum sustuğu zaman Allah devreye girer.
Ve Allah zalime uzun süre mühlet vermez. İdarecilerin en çok korkması gereken şey insanlara zulmetmektir. Ekonominin kötüye gitmesinden mi daha çok korkuyorlar, insanlara zulmetmekten mi? Vallahi de billahi de ekonominin kötüye gitmesinden daha çok korkuyorlar. Yüz binlerce insana zulmediyorlar, hiç de korkmuyorlar. Halbuki korkmaları gereken şey zulmetmektir. Çünkü Allah zulme uzun süre mühlet tanımamaktadır. Ama Allah'ı tanımıyorlar ki. Allah'ı tanımayınca Allah neye önce ceza verir, neyi neye mühlet tanır onu da anlayamıyorlar. Hayatları siyasette birbirine çelme takmakla, çeşitli siyaset oyunlarıyla hayatları böyle geçtiği için, Allah'ın sünnetlerini bilmedikleri için zannediyorlar ki Allah onlara çok uzun süre mühlet tanıyacak. Göreceksin, çok uzun süre mühlet tanımayacak sana. Allah'ım فَلَا تَجْعَلْنِي فِي الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Zalim kavmin içinde beni kılma. Onlarla birlikte olmama izin verme. Onlara azap geldiği zaman da onların içinde olmama izin verme. Çünkü o zaman azap bana da uğramış olur. Biz zalimlerden uzak duracağız ki önce biz kendimize düşeni yapacağız. O fil kavmi zalimin kısmı, zalimlerin içinde olmak. Biz önce ondan uzak duracağız ki bir gün azap gelecek olursa Allah bizi o azaptan muhafaza etsin. Çünkü biz kendimizi zalimlerden muhafaza ettik. O zaman Allah da bizi zalimlere azap ettiğinde azaptan muhafaza eder. Adam zalimlerle birlikte ama azap geldiğinde bu duayı okuyarak kurtulacağını zannediyor. Kurtulamayacaksın. Sen zalimlerin içindesin. Fil kavmi zalimin. Senin, senin durumun bu. Fi. Sen onların içindesin. O zaman azap geldiğinde de onların içindeyken sana azap gelecek. Sadece duayla kurtulamazsın. Ben bu duayı yapayım, zalimler azap geldiğinde Allah beni onlardan kurtarır. Yok öyle yoğurdun bolluğu. Sen zalimlerle birlikteysen azap geldiğinde sana da uğrayacaktır. Sen onların içindeyken sana azap gelecektir.